Selamünaleyküm başkanım. Aleykümselam. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başkan yardımcısı. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Başkanım buyurun, siz bölgesiniz. Hoş bulduk.
Sayın Bakanım, ziyaretinize ilişkin düşüncelerinizi almak isteriz. Afyonkarahisar'ımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk. Tabii bir defa Afyon'a her geldiğimizde e, ben hep onu e, hissederim. Büyük mücadelenin başladığı, büyük zaferin başladığı bir yer. Her geçtiğimde de burada onu hissederim. Birincisi o, ikincisi tabii hüzünlü bir günün, günlerin içinde buraya gelmenin bir hüznü var. Üçüncüsü de e, Sayın Bakanımızla birlikte biz burada e, andık daha önceki toplantıda e, demiryolu, hızlı tren geçiş noktası, kesişme noktası burayı yaptık. O zaman bilerek burayı yaptık. Yol güzergahı başka yerden götürmek üzere başka projeler vardı. Biz burayı seçmemizin sebebi şu, Afyon her yer için. Buradan İzmir'e de gitmek, buradan işte Bursa'ya da bağlantı yapılabilecek bir merkez yer olsun diye. O bakımdan Afyon'un bende de öyle bir şey var, e, anısı var diyelim. E, Afyon tabii bir de turizme son yıllarda büyük açılım yaptı. Bunda Afyon'a yapılan kamu yatırımlarının, altyapının, büyük hizmetin e, etkilerini görmek lazım. Ümit ediyorum Türkiye'nin büyümesiyle Afyon'da payını daha fazla alarak gelecekte daha e, önemli bir merkez haline gelecektir.
Efendim, görüşme nasıl geçti? Afyonkarahisar için yeni müjdeler kısa vadede olacak mı ilerleyen günlerde? Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Evet, o konuda şimdilik bir ben açıklama yapmayayım. Onu e, Afyon milletvekillerimiz yapsınlar. Güzel şeyler olacak Afyon içinde.
İnşallah hocam, Allah dedirtiyor.
Tabii, tabii. Tabii.
Hastalık ayağına gelir doktor.
Tabii, tabii. Bizim şeyler arkadaşlar, İbrahim ablamızın bir şeyini alalım, telefon numarası. Evet.
Ben sizinle bir resim.
Buyurun. Şöyle alalım efendim. Sayın Bakanım, Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kolay gelsin. Tebrik ediyorum. Hayırlı güzel. Güzel.